Merhaba. Çok uzun bir aradan sonra gerçeğe en yakın görünen etkinliklerimizden birini yapmak çok güzel. Bugün üretken tasarım ya da Generative Design konusunu önümüzdeki yarım saatte incelemeye çalışacağız. Yarım saat çok kısa bir süre ve yapmam gereken şey bu konuyu hiç bilmeyenlere, biraz parametrik tasarım bilgisi olanlara ve parametrik tasarım bilgisi çok yüksek olup Generative Design'ın ne olduğunu anlamaya çalışanlara, onları sıkmadan bu konuyu anlatmaya çalışacağım. Hemen başlayalım. Neler görüyoruz? Bir tanım yapacağız. Arkasından dünyadan birkaç örnek vereceğiz. Hazır örnekler. Ne zaman kullanılmış, nasıl kullanılmış üretken tasarım. Bunlardan bahsedeceğiz. Daha sonra ben günlük hayattan, yani bilgisayarınızı karşınıza açıp Revit kullanıyorsanız örneğin, orada neler yapabileceğinizi anlamanız için birkaç örnek vereceğim ellerimizi kirleterek. Bayağı Revit'i açıp, Generative Design aracını açıp inceleyeceğiz. Daha sonra zamanımız kalmayacak belki ama bu sunumun bir yerde yayınlanacağını umuyorum. Orada izleyebilmeniz için birkaç daha örnek daha size sunmaya çalışacağım. Şimdi projelerin karmaşıklığı arttıkça karar verme süreçlerini biraz gözden geçirmek gerekiyor ve yapılan bütün araştırmalar gösteriyor ki insan tek başına değil, bir makineyle, bir makinede insan yardımıyla çok daha doğru sonuçlara ulaşmamızı sağlıyor. Aslında bugün sözünü edeceğimiz konu da bu. Konumuz aslında design araştırması ve birçok opsiyon arasından en doğruyu seçmeniz. Benim sağımda ekranda renkli gördüğünüz kısım, grafik aslında Autodesk'in Toronto ofisinin planları. Bu planlar içinde bir sürü renk görüyorsunuz. Bunların ne olduğunu birazdan anlatacağım size ama bu planların tamamı farklı kriterleri daha öne çıkartarak yapılmış design araştırmaları. Üretken tasarım ne demek? Üretken tasarım sadece inşaat sektörüne has bir konu değil, ürünleri, binaları, altyapı projelerini daha iyi sonuçlar üretmeye yönelik bir tür yapay zeka diyoruz. Yapay zeka konusunu en geniş anlamda anlatmak istiyoruz burada. Çünkü yapay zekanın birçok nasıl diyelim kullanım şekli var ve birçok yöntemi var. Bugün sözünü edeceğimiz yapay zeka yöntemi aslında optimizasyona en yakın olan yapay zeka sistemi. Yani deep learning ya da machine learning'in alt türlerinden biri değil.
Şimdi bizim sektörümüz için, inşaat sektörü için yapay zeka ya da Generative Design kullanımı ne demek? Burada bir tanım var, bunu hızlıca okuyorum. Ondan sonra içine biraz girip birkaç kelimeyi açıklamak istiyorum. Generative Design, kullanıcıların isteklerini tanımlamasına, bunların çeşitli değişkenler uygulamasına ve eş zamanlı olarak hem keşif hem de değerlendirme yapmasına yardım eder diyor. Buradaki esas önemli kelimeler aslında değişkenler ve keşif ve en sonunda da değerlendirme. Yani bir takım kriterleri değiştirerek yeni tasarım çözümleri üretmek ve bunların arasından en doğrusunu seçmek aslında bizim amacımız olacak. Ne zaman kullanılıyor? Ekranda görüyorsunuz birkaç örnek. Hepsi bunlarla kısıtlı değil aslında ama stadyum tasarımlarında, yani kolaylıkla düşünebilirsiniz ki çok tekrar olan işlerde, şehircilikte örneğin bir arsaya en optimum şekilde nasıl oturabiliriz? Bunun araştırmasını yapmakta. Şantiye planlamasında örneğin vinçlerin nereye konulacağını, en verimli nerede çalışacağını ortaya çıkarmakta. İç mekan tasarımında, manzaraya yakınlık gibi ve bunun gibi birçok konuda Generative Design, üretken tasarım araçlarını kullanmak mümkün. Bu ekrandakilerin hepsini size açıklamayacağım ama üretken tasarımın en önemli noktası, en üstte görünen daha çok tasarım seçeneği ve varyasyonla uğraşmak. Size yapacağım demoda da aslında bundan bahsedeceğim biraz. Autodesk'in vizyonu ne? Future of Work, geleceğin çalışma şekli diyor Autodesk. Autodesk, ilk slaytta da size sözünü ettiğim gibi bir makineyle insanın en uyumlu şekilde çalıştığı bir geleceği vizyonuna koyuyor. Bütün sunumum boyunca, bütün slaytlarda buna örnekler göreceksiniz aslında. Bir tarafta bilgisayarın gücü var, diğer tarafta da insan. Bu Mars Toronto ofisi diyor. Autodesk'in Toronto'daki, Kanada'daki ofisi. O renkli imajları gördüğünüz kısım. Tasarım şöyle yapılıyor. Çalışanların özelliklerine dayalı, yeteneklerinden bahsetmiyoruz burada. Günlük çalışma pratiklerinden bahsediyoruz. Örneğin toplantı salonu ne kadar kullanıyor, kimlerle beraber çalışıyor, gün ışığına karşı hassas bir iş mi yapıyor gibi bütün bilgileri toplayarak buna uygun tasarımları çok kısa bir sürede oluşturarak belki de bir insanın ilk bakışta düşünemeyeceği sonuçlara ulaşmasını sağlamak aslında bu sistemin amacı. Sağda üstte mavi bir kısım görüyorsunuz. Biz buna radar diyoruz. Bu radarın üzerine bir takım Tasarım kriterleri var. Örneğin views yazıyor. Manzara diye düşünebilirsiniz. Buzz diyor. Ses diye düşünebilirsiniz. Rahatsız edici ses olarak. Daylight, gün ışığı. Bu ekranda gördüğünüz tasarımın bu kriterlere nasıl, ne kadar uyduğunu gösteriyor. Aslında bu radar. Bu, ups, evet. Çok kısa bir video. Bu sistemin nasıl çalıştığına dair. İki katlı ve bir giriş katı olan bir bina. Gördüğünüz gibi farklı kriterleri nereye, ne kadar yerine getirdiğini görebildiğiniz radar görüntüsü var sağda üstte. Birçok tasarım opsiyonu var ve bize en uygun tasarım opsiyonunu bu radarı da kullanarak biz seçiyoruz. Sistem en basit haliyle böyle çalışıyor. Bazen bir kriteri çok iyi yerine getiriyor ama bazen de kriterlerin tamamını bizim istediğimiz ölçüde yerine getirmiyor. Nelerden bahsediyorum? Ne kadar büyük bir seçimden bahsediyorum? Binler, on binler, hatta yüz binler ölçeğinde tasarım varyasyonundan bahsediyorum aslında. Bu başka bir örnek. Burada bir mahalle ölçeğinde tasarım var. Binaların kendisi değil ama yerleşim için bir üretim var. Üretken tasarım kullanımı var. Bakın buradaki radarda da başka kriterler var. Örneğin maliyet, kar, arka bahçe ve ön bahçenin durumu, manzaraya yakınlık. Yine Van Wien bu tasarımı yaparken hangi kriterleri göz önüne almış? Ona bir bakalım. Maksimum güneş enerjisi. Güneş enerjisini nasıl kazanabiliriz? Binaları nasıl yerleştirirsek maksimum güneş enerjisine ulaşabiliriz? Optimize edilmiş arka bahçe ve manzara. Optimize edilmiş kar ve maliyet. Bu kriterlerin tamamı aslında bizim tasarımımızı şekillendiriyor diyebiliriz. Daiwa House'da bunun benzeri. Daiwa House'da da aslında yerel yasalara uygunlukla ilgili bir çalışma var. Yani bir arsaya gene yerleşmek önemli ama üzerinde kaç tane otopark var, ön bahçe mesafesi, arka bahçe mesafesi gibi kriterleri göz önüne alarak en optimum şekilde gene bu arsaya yerleşmeyi sağlayan bir çalışma. Stamhuis bir perakende firması. Çok ilginç bir firma. Birkaç gün içinde yeni mağazalar açıyor. Çok hızlı açıyor bunları. Çok modüler bir raf ve sunum yapısı var. En büyük dertleri bu açılış süreleri. Bildiğiniz gibi standart dükkanlar diye bir şeyden söz etmek mümkün değil. Her bina kendine has hatalar ya da karakteristikler içeriyor ve bunun içine oturmak için bu işleri biraz otomatize etmek gerekiyor. En azından şöyle düşünebiliriz. Örneğin kasanın yeri nerede olacak? Boyutu hangi boyutta olacak? Deponun boyu ne kadar olacak? Satış yeri ne kadar olacak? Bir çalışan Kaç tane koridoru kontrol edebilir? Örneğin hırsızlık gibi olayları önlemek için Stemhuis ve minimum personel çalıştırmak için bunların araştırmasını artık Generative Design araçlarını kullanarak yapıyor. Yaklaşık bu ekranda gördüğünüz çözüm için 15.000 tane farklı tasarım üretilmiş ve arasından bir tanesi seçilmiş. Çok hızlı bir şekilde tasarımı oluşturmanızı sağlıyor bu araçlar. Ups. Küçük bir problemim var. İlerleyemiyorum şu anda. Tamam. Düzeldi. Nasıl oluyor bu iş? Ondan biraz bahsetmek istiyorum. İnanılmaz. <laughs> Bilgisayarım update etmeye çalışıyor. Çok özür dilerim. Nasıl oluyor bu iş? Revit var içerisinde. Bir, BIM'in mutlaka olması gerekiyor içinde. İki, parametrik tasarım kullanıyoruz bu sistem içerisinde. Ondan biraz bahsedeceğim. Size çok kısa bir kurs vereceğim birazdan. Ve en sonunda da Generative Design dediğimiz Revit'in içindeki bir aracı kullanarak yapıyoruz. Solda gördüğünüz Revit ekranı, ortadaki Dynamo ve sağdaki de Generative Design aracı. Çok ekranda göremiyor olabilirsiniz. Çok küçük görünüyor olabilir. Birazdan bunların daha büyük boyutlarını göreceksiniz. Hiç merak etmeyin. Herkes soruyor, kolay mı diye. Benim cevabım bazen. Şimdi ilk önce o kolay taraftan başlayalım. Neye benziyor? Yine Revit var. Revit'in içinde bir tane tuş var. Onun ismi de Generative Design. Ona bastığınız zaman soldan ikinci ekranı görüyorsunuz. Orada birçok örnek çalışma var. Ne onlar? Onları bir söyleyeyim. Renkli olanlara bakın. Grid Object Placement. Ekranı kaybettik mi? Yok. Bir grid'i en doğru şekilde bir mekana nasıl yerleştirebiliriz? Randomized Object Placement. Rastlantısal obje yerleştirme. Ne olabilir? Bir bahçedeki ağaçları tamamen rastlantısal olarak bir yere yerleştirme olabilir. Ya da altta Three Box Massing. 3 tane yapının birbiriyle ilişkisini nasıl kuralım ki kat alanı en yüksek olsun ama yüzey alanı yani cephesi en az metrekarede olsun gibi araştırmaları yapmak çok kolay. Çünkü bunlar hazırlanmış, önden sunulmuş Revit'in içinde gelen araştırma tipleri. Tek tuşla yapabilirsiniz ve çok kolay gerçekten. Bir örneğin mekan içine yerleşirken manzaraya en uygun sandalyelerin yerleşimini yapmak gibi işler çok basitçe yapılabilir. Bunun ötesine geçmek istediğiniz zaman bir şey oluyor. O zaman parametrik tasarım bilmeniz gerekiyor. Autodesk'in parametrik tasarım aracı Revit'in içindeki Dynamo. Dynamo aslında şöyle tanımlanabilir. Yazılım kodlama bilmeyenler için bir çeşit görsel programlama dili. Burada gördüğünüz kutucukların hepsi Revit'in içindeki işlemlerden bir tanesini yapıyor. Örneğin üstteki şuradaki bir kutucuk bir kolon yerleştirme işine yararken ondan bir sonraki o kolonları çeşitli doğrultularda çoğaltmaya, kopyalamaya yarıyor gibi. Bu temel bilgiyi şimdi vereyim. Merak ettiklerinize daha sonra tekrar dönmeye çalışacağım ama temel mesele yapacağımız işi parametrik olarak ne o anlama geldiğini biliyor olmak gerekiyor. Generative Design araçlarını daha derin kullanmak istiyorsak. Nasıl oluyor? İşte az önce gösterdiğim diyagram gibi bir diyagram hazırlıyorsunuz. Ondan sonra bunu Generative Design aracına aktarıyorsunuz. Daha sonra büyülü bir şekilde bir takım çıktılar karşınıza geliyor. Onların uygun olanını seçiyorsunuz ve Revit'e aktarıyorsunuz tekrardan. Şöyle görelim. Cam demo başlamıyor şu anda. İlk önce size çok az zamanımız olduğu için ne demosu yapacağımı göstereceğim. Çok hızlı şekilde ondan sonra demonun kendisine geçeceğiz. Seramik döşeme çok zor bir iş gibi görünmeyebilir. Hatch yapmak gibi görünebilir sadece. Ama lütfen burada benimle kalın. Ben bu konuyu biraz daha değişik anlatmak istiyorum. Ne kullanıyoruz? Revit ve Generative Design aracını. Üstten dördüncü seçenek Floor Tile Arrangement diye bir şey görüyorsunuz. Sadece o tuşa basarak bir şeyler yapmayı deneyeceğim. Ne var bu tuşa bastıktan sonra karşıma gelenler ne olacak? Onlardan bahsetmek istiyorum. Dynamo aracından bahsettim ve Dynamo aracını niye kullanmamız gerektiğini bu slaytta size açıklamaya çalışacağım. Böyle bir çalışma yapmak için ilk önce bir takım girdilere ihtiyaç var. Örneğin seramik döşemek istiyoruz bir lokasyona. Ne gerekiyor? Derz, hangi derz aralıklarını kullanacağız? Seramiklerin boyu ne olacak? Seramiğin eni ne olacak? Ve minimal kesim acaba ne olmalı? En az kayıpla nasıl yapabiliriz bu işleri gibi. Bu bizim verdiğimiz veriler. Generative Design aracı için, üretken tasarım aracı için. İkincisi, Revit'ten gelen bir takım bilgilere ihtiyaç var. Örneğin duvarların nerede olduğu bilgisi. Onları da Dynamo aracı Revit'in kendisinden alacak. Üstteki kutucuklar o işleri yapıyor. İç işlemler var. İçeride bir takım hesaplamalar var. Tamam, bu derze buradan başladım ama nereye kadar döşeyeceğim gibi işlemler. Çok basitleştirerek söylüyorum. Nereden başlamalıyım? Bunların hesapları. Ve sonunda sonuçlar bölümü var. Ne kadar doğru yaptım? Temel olarak bu dört, karikatürize edilmiş biraz ama bu dört aşamadan geçtikten sonra Generative Design aracını artık defalarca defalarca çalıştırabiliriz. Bu size çok anlamsız gelebilir. Sadece bir seramik döşemek için bu aracı kullanmak ama şöyle düşünebilirsiniz. Bu araç elinizde bir kere olduktan sonra Defalarca, hatta tasarım aşamasında sahaya gittiğinizde duvarların yerinin değişmiş olduğunu gördüğünüzde defalarca defalarca kullanabilirsiniz. Dolayısıyla çok anlamsız değil. Şöyle bir ilerleyelim. Bu ekranı göstereceğim size en sonda. Bu slayttan sonra canlı gösterime geçeceğim. O da çok uzun sürmeyecek. Ama bu ekranda gördüğünüz şu, solda yaptığım çalışma mavi bir şey içerisinde görünüyor. Çerçeve içerisinde. Burada ürettiğim, sanıyorum mouse'um görünüyordur. Burada ürettiğim 5 tane, benim değil, Generative Design aracının, üretken tasarım aracının ürettiği versiyonlar. Burada da seçili olan versiyonum var. Hemen onun altında görüyorsunuz ki bir takım kriterler var. Onları canlı yayında size, canlı demoda size göstermeye çalışacağım. Altta da bir takım grafikler var. Bunlara dikkat edin. Ondan sonra demoda daha derinlemesine göreceğiz. Sağdaki resimde bazı seramiklerin yeşil, bazılarının da sarı olduğunu görüyorsunuz. Sarıların yarım olanlar ya da uygun, sarıların yarım olanlar. Şurada kırmızılar var ama onları tam olarak görmediğinizi sanıyorum. Onlar da problemli standart dışı kesimler olduğunu size söylemek isterim. Şimdi şeye geçiyorum. Canlı demoya geçiyorum. Ekranda bir oda görüyorsunuz L şeklinde. Bunun içine seramik döşemek istiyorum. Sadece odanın duvarları var. Bunu en uygun şekilde nasıl yapabilirim? Az önce gösterdiğim slaytlarda aslında nasıl bir yöntem izlediğimi göstermiştim. Size şimdi işlemin kendisini değil ama Generative Design aracının nasıl kullanıldığını anlatmaya çalışacağım. Hemen ona geçiyorum. Bir problem yok şimdilik. Generative Design aracında yeni bir study yarattığınızda bütün bu az önce anlattığım işlemleri yaptıktan sonra ekranda bir takım opsiyonlar çıkıyor. Bu ekranı zaten görmüştünüz son slaytta, çalışan en son slaytta. Burada ne var onu biraz inceleyelim. Bakın bir üstüne tıkladığınız zaman ona zoom da yapabiliyorsunuz ve inceleyebiliyorsunuz. Bir takım kırmızı, yeşil ve sarı karolar var burada. Sarılar tam olmayanlar, kırmızılar tamamen problemliler, yeşiller ise tam kare olanlar. Bu opsiyonların tamamını incelemek mümkün. Bakın şurada bir skala var. Orada gördüğünüz şu completed tiles, tam kareler. Non-compliant cuts, yani uygun olmayan, belki de 3 santimetre, 5 santimetre olan kesimler, açı ve nereden başladı? Tile origin, döşemeye nereden başladığımız bilgisi. Sağ tarafta output kısmında seçtiğim opsiyonun özellikleri var. Bakın tam 686 tane burada şey varmış, karo varmış.
Bunların bir %87'si tam kare, geri kalanları da uygun olmayanlarmış. Burada onu görüyoruz. Hangi açıyla yerleştirdiklerini görüyoruz ve orijininin nerede olduğunu görüyoruz. Bu 5 tane burada seçenek var. 5 seçenekte bunların hangisinin doğru olduğunu seçmek gerçekten kolay. Evirip çevirip, ha bu çok kötü, bu birazcık daha iyi ama şu galiba en iyi dememiz mümkün. Ama aslında Generative Design araştırmalarının sonunda on binlerce, bazen yüz binlerce sonuç çıkıyor ve bunları süzmek için işte şurada aşağıdaki aracı kullanıyoruz. Örneğin burada number of tiles, kare sayısı kısmında 700'den 686'ya kadar bir skala görüyorsunuz. Ben ya bunların en az olanını seçeyim, yani en az karoyla bu işi bitireyim kısmını seçiyorum. Seçtim ve bir tane kaldı. Hiç sorun yok. Doğrusunu seçtim ve bunu Revit'e aktar dedim. Ama bazen buradakileri de kullanmak gerekiyor. Onu ikinci demomda göstereceğim. Ne anlama geldiği daha kolay anlaşılacak o zaman. Ama basitçe doğruyu seçip arkasından şurada Create Revit Elements diye bir seçenek var. Ona tıklıyorum. Creating Elements diyor ve burada gördüğüm sonucu, bu çok güzel bir sonuç değil ama bir sonuç, Revit'in içinde de görebiliyorum. Bakın, yakından inceleyebilirim. Bazı problemler var çünkü en optimumunu seçmedim. Ama basitçe bu işlem yapılabilir. Artık bu saatten sonra duvarların yerini değiştirsem de bu uygulamayı defalarca yaptırabilirim. 10 santim sağa kaydı, 20 santim sola kaydı ya da yeni duvar eklendi, ikiye bölündü. Bu gibi problemler aslında artık bize enterese etmiyor. Generative Design aracının gücü de burada. Ufak tefek değişiklikler yaptınız. Bir düğmeye bir kere daha basıyorsunuz ve en doğru sonucu tekrar size veriyor. Şimdi bir olası problemlerden kaçınmak için sunumumu kullanmayacağım. Bir sonraki örneğe geçeceğim. Onu da göstereceğim size ve daha sonra sunumumu bitireceğim. Şimdi ikincisi, bu örnek. Ekranda belki biraz zayıf görüyorsunuz ama bu örnekte bir arazi modeli var. Özür dilerim, arazi sınırı var. Tamamen çizgilerden oluşan bir arazi sınırı. Üstüne tıkladığınız zaman görebilirsiniz. O Revit'in içindeki model line'larla yapılmış bir arazi sınırı. Günlük işlerimizden biri bunu paftalamak, paftalara yerleştirmek. Peki nasıl yerleştireceğiz? En optimum şekilde nasıl yapabiliriz bu işlemi? Generative Design aracıyla, üretken tasarım aracıyla ondan bahsetmek istiyorum. Daha önce verdiğim örnekler birazcık daha farklı amaçlar için kullanılan, örneğin bir mağazanın tasarımı, bir araziye yerleşmeyken bu örnek direkt olarak günlük işlerimizden biri olan paftalama işlemiyle alakalı. Hemen geçiyorum Generative Design aracına.
Bakın burada solda benim daha önceden yaptığım çalışmalar var. Şu anda ben neredeyim? Hala o kareleme çalışmasındayım. Bunlardan bir tanesi bakın Scope Box for Master Plan. Yani vaziyet planı için scope box'lar yaratma çalışması. Hemen ona geçiyorum. Burada yüzlerce farklı opsiyon var. O opsiyonlardan bir tanesini size anlatmaya çalışacağım. Yaptığımız işin ne olduğu belli olsun diye. Bakın burada da tasarım kriterleri var. Tasarım kriterlerinin birisi M Delta Area, M Outer Area. M Delta Area şu demek, bu paftaların toplam olarak içerdiği alan demek. Maximum Outer Area ise bir paftanın içindeki boşlukların miktarı demek. Şöyle düşünün, bu paftaların içindeki boşlukları tasarımcılar ne yapmak ister? Minimize etmek ister. Peki toplam alanı ne yapmak ister? Maksimize etmek ister. Biz bu kriterleri Generative Design aracının içine veri olarak giriyoruz ve ondan sonra bize çıktılar üretmesini istiyoruz. Örneğin şuna yaklaşıyorum. Ekranda görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın burada ne yazıyor? M Delta Area. Bir yeşilleri pafta olarak düşünün. İçindeki kısımlar maksimum şekilde, şöyle gösterelim. Maksimum şekilde paftayı dolduruyor. Mavi yeşilin içini dolduruyor. Bunu görebiliyoruz. Şimdi aynı opsiyonları tersten göstermeye çalışacağım size. Yukarıdan aşağı değil, aşağıdan yukarıya. Bu anlamda rengi de kırmızı, en kötü seçim. Ona bakın. Bakın ne görüyorsunuz? Boş alanlar çok fazla. Bu arada açılar değişik. Bu paftaların açıları farklı olabilir. Bakın burada üst üste binme noktaları var. Biz hep bindiririz çizimleri üst üste bir paftadan diğerine atlarken. Onlar var. Başka birçok kriter var. Bu kriterlerin tamamı bu araç sayesinde süzülebilir ve bizim en çok istediğimiz karakteristiğe uygun hale getirilebilir. Bakın şurada aşağıdaki skalayı nasıl kullanacağım? Diyorum ki bana en az ekstra pafta olan seçenekleri göster. Bu. Görüyor musunuz? 1, 2, 3, 4, 5, 6 pafta var. Peki tersten düşünelim. En çok pafta içerenlere bir bakalım. Bunun arasında boşluğu en çok olanlar, nasıl diyelim, kapsadığı alan en büyük olanlar gibi gibi filtrelemeler kullanarak aslında en doğru çözüme ulaşmamız mümkün. Doğru çözüm olduğunu düşünmüyorum ama üstüne tıklıyorum bir kere ve Create Revit Element, Revit'e bunu aktar diyorum. Tıklıyorum.
Şöyle bakalım. Evet, Revit'in içindeki scope box'lar, paftalamaya yardımcı olacak scope box'lar yaratıldı. Bilmem Generative Design konusunda size bir üzerine düşünebilecek bir fikir verebildim mi? Bu sunumun amacı buydu aslında. Eğer bu konuda derinleşmek istiyorsanız size şu anda gösteremiyorum ama GenerativeDesign.org web sitesine girerseniz Autodesk bunun için bir primer web sayfası hazırladı. Oraya inceleyin ve bu videonun sunumunu sizinle paylaşırken size yaklaşık 7-8 örnek daha göstereceğim ne amaçlarla kullanılabildiğini daha rahat anlamanız için. Şeyimiz bu kadar, sunumumuz bu kadar. Biraz eğlenceli oldu ama burada bitiriyoruz. Çok teşekkür ederim.